Bana boş laf anlatma, kalbin taşa dönmüş senin. Bak o sözler sahteymiş, aşkın da yalanmış senin. İki günlük dünya, koş onlar kölen olsun hadi. Bir gülün yok, kaktüsün ruhu boyun eğmez sana. Sözleriyle başladı güzel bir ilişki, sonrasında değişti, oldu bir çelişki. Tanıdıkça anlıyorsun hep aynı yalanlar, boşa geçmiş bir zamandır hafızanda kalanlar. Çapta koşan fareleriz, basit bir döngü, hayallerle saçmalayan bitik bir öykü. Aşkımlar, hicimler, sahtedir hep sıfatlar, maskelerde gizlenir beton yüzlü suratlar. Aslında en başında demiştim kendime, kaçınılmaz bir sondur aşk. Neyine ilişki, belki dedim senin için bu onlardan değildir. Konu sevmek olunca kalp kolay meyilli. Optimist duygularla çektim hep kahrını.
Bencilliğini takmadım.